Mağaradan yuvaya, mağaradan yuvaya.
Ve mutlu akşamlar diliyorum saygıdeğer izleyenler. Canlı Yayın Labirent programına hoş geldiniz. Yine dolu dolu bir haftanın arkasından sizlerin karşısındayız. Isparta'nın gündemini değerlendirmeye dilimiz döndüğünce devam edeceğiz. Enver kardeşim ve Aydın hocamla birlikte Labirent başlıyor efendim. Kara kara kazanlar, kara yazı yazanlar, cennet yüzü görmesin aramızı bozanlar diyor. Rıfat Ateş'in Orman Bölge Müdürü'nün tayinini duyduktan sonra bunu aradım da bulamadım. Evet, Enver Müdürüm. Ha? <laughs> Kamera arkası tekli yorum alıştırması yapıyorum.
Yoğunluğu
Abi siz nasılsınız? Nasıl geçti hafta?
İyiyiz, fevkaladenin fevkindeyiz. Güzel her şey.
O da de, rahmetli Demirel'in değil mi? Fevkaladenin fevki.
Yok, bu Bülent Ersoy'un bize bıraktığı e, miraslardan.
Ha onun değil mi?
Evet.
Pardon. Nasıl geçti hafta abi? Fevkaladenin fevki vallahi. Değil mi Enver?
tabii tabii halk ne diyorsa o ya.
Halkın bir bildiği vardır. Şimdi ilk K J'den rica edelim hemen orayı bir e, özellikle altın çize çize. Mürüvvet Hanım'a acil şifalar diliyoruz. Abi e, değil mi? Bir yıl olmuş.
Evet, tam bir yıl oldu.
E, Burada içeride Sayın Osman Zabun'la
Evet, aynen senin söylediğin gibi on yirmi üç Cumartesi günü, yani on dört Mayıs milletvekilliği genel seçimlerinden bir gün önce seninle beraber buradaydık, e, stüdyoda. E, gündüz vaktiydi. Devlet Bahçeli beyefendinin mitinginden yaklaşık bir saat sonraydı haber geldiğinde. E, kendisi elin bir e, kazadan sonra hastaneye kaldırıldı. Kendisine e, canı gönülden şifalar diliyorum. Annesine, babasına, sevenlerine e, sabır diliyorum. Siyaset başka bir şey. Gittik, geçmiş olsun dileklerimizi ilettik. Yine aynı noktadayım. Hiçbir bu konuda değişikliğim yok. E, siyaseten eleştirebiliriz, icraatlarını sorgulayabiliriz. Bunlarda hiçbir sıkıntı yok. Ama bu başka bir şey.
aynen öyle. Abi pazartesi günü ölümüne Şükrü Başdeğirmen'i eleştiriyoruz. Ama salı günü geçmiş olsuna gidiyoruz. Üç kere gittik Enver'le.
Evet.
Ee, keşke lazımsak bir daha gideriz, bir daha gideriz, üç kere daha gideriz, bir daha gideriz.
Evet.
Ama gerçekten biraz önce söylediğim gibi bir yıl boyunca evladı yoğun bakımda beklemek e, çok ağır ya.
Evet, evet, evet.
Allah sabır versin yani.
Ee, tabii bizler de çok üzüldük. Ee, biz yani Şükrü Bey'e başkan ifadesini pek kullanmadım. Şükrü abi ifadesini kullandım. Çok ticaret de yaptık kendisiyle. Ee, bu tabii her şeyin üstünde, ticaretin, siyasetin her şeyin üstünde. Üzüldük. Ben çok aşırı üzüldüğüm zamanlarda olay yerine gidemiyorum. Bir ay kadar sonra gittim takriben. Nispeten sakin bir gündü hastanede, fakültesinde. Hatta da yine de gidemeyecektim de Milliyetçi Hareket Partisi'nden e, şu en son seçimde belediye başkanı adayı olan, e, Gelendost Belediye Başkanı adayı olan Hakan Demirtaş, bizim mimar meslektaşımız, kolumuza girdi. Sağ olsun. İyi ki de girmiş. Gittik. E, Başdeğirmen'le ağlaştık karşılıklı, ifadeyi böyle kullanayım. Kelimeler bitiyor böyle, cümleler bitiyor. E, elden de bir şey gelmiyor maalesef. E, eşim de sağlık personeli olduğu için hassasiyetimiz biraz daha da arttı. E, akabinde e, bizim bir grubumuz var. Şifacılıkla ilgileniyor. Şimdi tıbbın bittiği noktada elbette tıbbı sonuna kadar kullanacağız ama o anlamda acaba şey anlamda bu şifacılık anlamında bir şeyler var mı gibi. E, bunları falan sorguladım kendi içimde. E, ama elimizden gelen dua oldu. Sosyal medya üzerinden bilen bilmeyen herkesten dua talep ettik. Bizler de dua ettik kendisine.
E, Allah şifasını versin. E, çıkmadık candan ümit kesilmez muhakkak. E, fakat e, işte en son seçimde de rakip olduk. Kırmadan, dökmeden, incitmeden ben bitirdiğimizi düşünüyorum. E, aileler çok daha farklı. Maalesef Türkiye'de siyaset böyle sanki aile boyu bir meslekmiş gibi, ailenin hepsini ilgilendiriyormuş gibi e, düşünülüyor. Hayır, hiç alakası yok. E, ben aday oldum, eşim aday olmadı. Örnek veriyorum. Eşim işine gücüne devam etti veya çocuklarım da aday olmadı. Onlar her şeyden muaf. Allah şifasını versin.
Amin.
Ee, yine de sen e, güzel bir kapı açtın. E, şu dakika şu saniye itibariyle yayını bırakalım gidelim. Keşke elimizden bir şey gelse. E, servetimizi harcayalım, zamanımızı harcayalım. Keşke elimizden bir şey gelse. Maalesef gelmiyor. İnşallah e, tıbba güveniyoruz, hekimlerimize güveniyoruz. Allah'ın Şafi ismine güveniyoruz. Muhakkak ki şifası olacaktır diye umut ediyoruz.
Evet. Allah şifalar versin diyelim.
Amin. Amin.
İbrahim Karabulut, her zamanki gibi formunda başladınız. İyi yayınlar diliyorum demiş. Esen Can, Esen abla hoş geldiniz. İyi akşamlar demiş. Mehmet Arıkan, Yalvaç'tan hayırlı akşamlar, iyi yayınlar demiş. Ee, Mehmet abi yarın Yalvaç'tayım Allah nasip ederse. Hasan Ceylan, şehir hastanesi yanında olan Eğirdir Antalya dönerinde, döner kavşağında eskiden bayrak asılıydı. Uzun zamandır bayrak